Platformu oluşturan sendikalardan Türksen Genel Başkanı Ersen Bıçaklı, Brüksel'deki etkinliğin platform bünyesinde yer alan bazı sendikaların katılımıyla yapılacağını ancak platformun ortak etkinliği olmadığını kaydetti. Bıçaklı, platform içinde de yer alan bir grup sendikamız tarafından Brüksel'de gerçekleşecek olan bir dizi temas ve ülkemize yaşanan olumsuzlukları orada da dile getirme amacıyla yapılacağı açıklanan eylemle ilgili platform toplantılarına öneri getirilmiş ancak bu konuda bir fikir birlikteliği oluşmamış ve dolayısıyla sendikal platformun bu yönde alınmış bir kararı bulunmamaktadır. Platform çatısı altında birlikte mücadele sürdürülürken sendikalardan biri veya birkaçının bir araya gelerek kendi özgünlükleri içinde farklı etkinlikler düzenlemesi gayet doğaldır. Durum buyken platform içindeki bazı sendikaların katılımıyla yapılacağı açıklanan Brüksel etkinliği yazılı ve görsel basında sendikal platformun etkinliği olarak yer almaya devam etmektedir. Bu doğru değildir, dedi. Açıklamada sendikal platformun ekonomik pakete karşı eylemlerini sonuç alınıncaya kadar devam ettireceği de belirtildi.